Ferit her zamanki gibi bulduğu ilk fırsatta Pelin'in yanına giderek hastalıklı bir kişi olduğunu tekrardan kanıtlamış oldu. Hatta Pelin bile bu bölümde Ferit'in dediklerinin ne kadar hastalıklı olduğunu fark ederek Ferit'e hasta olduğunu söyledi. Peki bölüm sonunda Pelin için Serter'le kavga etmeye giden Ferit bu durumdan nasıl kurtulacak? Ferit Pelo'nun evinde Serter'le karşılaştıktan sonra kavga etmek için onu bir mekana çağırmıştı. Sonrasında burada Serter'e yumruk atan Ferit, Serter'in aşiret çocuğu olduğunu bilmediği için sert bir kayaya çarptığını anlayamadı. Peki etrafı aşiret insanlarıyla dolan Ferit ve Abidin buradan nasıl çıkacaklar? Ferit Serter'e adresi verdiği zaman Pelo'nun kapısının önündeydiler. Yani Pelo korktuğu için muhtemelen Ferit'le Serter'in konuşmalarını dinleyerek bu buluşma yerine gitti. Zaten Pelin Serter içeri girdikten sonra da kavga etmemesi için onu uyarmıştı. Hatta şöyle bir cümle kurmuştu. Ben sizinkilerin yapacaklarından korkuyorum. Yani Pelo aslında Serter'in aşiret çocuğu olduğunu bildiği için Ferit'i burada korumak istiyordu. Ancak Serter Pelo'yu dinlemeyerek buluşma yerine gitti. Yani Pelo bu adresi dinlediği için muhtemelen Ferit'in başına gelecekleri bildiğinden dolayı Serter'i takip etmişti. Bu bölümde Ferit ve Abidin'i bu durumdan kurtaracak kişi büyük ihtimalle Pelo olacak. Bunu ya kendisi kavganın arasına girerek yapacak, çünkü biliyorsunuz ki böyle aşiretlerde kadının araya girdiği kavgalarda yumruk sallamak racona terstir. Yani bu şekilde Maho adamlarını geri çekecek ve bu kavgayı erteleyecek olabilir. Ya da Pelin bu durumdan korkarak Gülgün ya da Orhan'a durumu haberdar edecek. Ve böylece Orhan da kendi aşiretinden insanları toplayarak Korhanların gücünü gösterecektir. Yani dostlar, bölüm arkasından gelen görüntülere göre Ferit ya da Abidin'de yara izleri gözükmediği için buradan sağlam bir şekilde çıkacaklar gibi gözüküyor. Tabi yine de bu olay kolay kolay kapanmayacak ve böylece Korhanların da hem gücünü hem de aşiretini göreceğiz. Zaten önceki bölümlerde Ferit ve Fuat'ın çocukluğuna gidilmiş ve Korhanların mafyatik durumunu da bizlere ucundan göstermişlerdi. Peki Seyran ve Efe görüşmesi ne olacak? Eminim ki birçoğunuzun gözü Efe'yi tutmadı. Hatta Efe'nin hareket ve tavırlarını Ferit'in daha büyük hali olarak yorumlayanlar da var. Defne'nin de söylediği gibi Efe tam bir kadın avcısı. Yani playboy takılan biri gibi gözüküyor. Bu yüzden Defne'nin Seyran hakkında sürekli farklı biri diyerek bahsetmesi Efe'nin ilgisini çekti. Fark ettiğiniz gibi Seyran içeriye girdikten sonra Efe ondan bayağı etkilenmiş ve gözlerini ayıramamıştı. Yani Efe Seyran'ın aklını bayağı karıştıracak gibi duruyor. Efe bu zamana kadar bir sürü farklı kadın tanıdığı için Seyran'ın da duygularını oynayarak ona güçlü ve özgür kadın güzellemeleri yapacak ve zaafını ortaya çıkarmaya çalışacak gibi duruyor. Efe, Seyran ve Ferit için gerçekten tehlikeli bir karakter. Ancak diziyle 5 bölümlük bir anlaşması olduğu için bu soğuk rüzgar çok uzun sürmeyebilir. Tabi karakter beğenilirse bu gidişat uzayacaktır. Çünkü Yusuf'un rolü senaryoda azaltıldı ve Efe üzerinden Ferit'in duygularını oynanacak gibi gözüküyor. Ancak Ferit Seyran'ın kendisi olmadan görüşmeye gitmesine ne diyecek? Seyran muhtemelen Ferit'in kavga olayını öğrenecek ve bunu Ferit'e sunarak sen gelmediğin için sensiz gittim diyerek sebebini açıklayacak. Tabi Ferit Efe ile tanıştıktan sonra Seyran'ı kaybetme korkusu daha da artacağı için sürekli kafasında kurmaya devam edecek. Yani Seyran'ın Ferit'e yarın olaysız geçerse düşünebiliriz cümlesi de artık geçersiz olacak gibi gözüküyor. Çünkü Ferit maalesef yine yerinde durmayarak kendi ayağına sıkmış oldu ve böylece şansını kaybetti.
Peki Ferit, İfakat'ın Sunay'la ilgili planı hakkında ne yapacak? Biliyorsunuz ki bölümde Ferit Sultan'ı sıkıştırdı ve ağzından laf almaya çalıştı. Sultan ise kendince Ferit'e en hafif şeyi söyledi. O da İfakat'ın Sunay'ı Fuat'la evlendirme planıydı. Ferit bu durumu öğrendikten sonra garipsese de bunu büyük ihtimalle Seyran'a kolay kolay söyleyemeyecek ve bir şekilde Abidin'e dertleşir gibi anlatacak diye düşünüyorum. Böylece Abidin de hislerine sahip çıkmaya çalışarak Sunay'a daha da uzak davranacak gibi gözüküyor. Peki Ömer dizisinden gelecek konuk oyuncular ne yapacak? Biliyorsunuz ki diziye aynı yapım şirketinin dizisi olan Ömer'den Reşat Ademoğlu ve oğlu Ömer konuk olacak. Bu iki oyuncu büyük ihtimalle Korhanlarla Serter'in aşireti arasındaki gerilimi gidermek için dizide bulunacaklar. Böylece bu olay da bu şekilde kapanacak gibi gözüküyor. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Analiz videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.